Ve gerçek olması için tek gereken şey senin emeğin, tek gereken şey senin kendini zorlaman, tek gereken şey risk alman, plan yapman, en iyi olmak için bir çaba göstermen, yaratıcı olman, kendini var etmen. O istediğin olacak. O istediğin gerçekleşecek. O istediğinin e, bedelini ödemen gerekiyor ama. O istediğine layık olman lazım ki elde edebilesin. Sen o istediğine layık olmadan ancak haksız, hukuksuz bir şekilde o istediğini elde edebilirsin. Yani etik değerlerinden ödün vererek de o istediğini elde edebilirsin. Veya o istediğini hiçbir zaman elde edemeyeceksin. Çünkü hak etmedin sen onu. Hak edecek kadar çaba göstermedin. Çünkü zaten baştan kendinin ona layık olmadığını düşünüyorsun. Zaten baştan öyle bir şeylere hiçbir zaman e, böyle bu tür hayallerine hiçbir zaman değer vermiyorsun. Yani öyle bir hayatın, öyle bir kendini gerçekleştirdiğin, hayallerini yaşadığın bir kişi olabileceğine hiçbir umudun yok. Hiçbir inancın yok. Bu inancını, e, inançsızlığını oluşturan da çevrenden aldığın olumsuz geri bildirimler, çevrenden öğrendiğin çaresizlikler. Yani bu çevrenden öğrenmiş olduğun e, bahaneler ve tembellik ve is-, e, disiplinsizlik ve aynı zamanda vizyonsuzluk seni değişmemeye itiyor. Seni hayatını değiştirmek için çaba göstermemeye itiyor. Aynı zamanda e, kararlı bir şekilde bu değişim mücadelesine, bu isteğini gerçekleştirme mücadelesine itmemeye itiyor ve de e, hak etmek için çaba göstermiyorsun. Bedelini ödemiyorsun. Bedelini ödemeden de alamazsın hiçbir şey. Bu kadar basit bir matematiği var hayatın. Bir şey istiyorsan onun gerekli olan süreci var. Onun gerekli olan, gerek, o istediğini elde etmek için ödeyeceğin bir bedel var. Bu bedel para olabilir, emek olabilir, çalışma olabilir. Bir bedeli var her şeyin. Güzel olan her şeyin bedeli var. Her, özellikle de. Çünkü bedel ödemeden yaşam, yaşamak, bedel ödemediğin bir hayat ancak senin dediğim gibi güzel olmayan konfor alanındır. Yani hiç zaten kendini zorlamazsın. Zaten hiç yeni şeyler denemezsin. Zaten o halinden memnunsundur ama değiştirmek için çaba göstermezsin. Böyle de yaşayabilirsin elbette ki. Kıt kanaat, kanaatkar bir şekilde. Kanaatkarlık ve minnettarlık elbette ki güzeldir. Elindekiyle mutlu olmak elbette ki değerlidir. Elindekiyle mutlu ol zaten. Elindekinden mutlu olduğun için bu mutluluğu arttırmak için, bu mutluluğu yaymak için de çalışabilirsin mesela. İlla ki mutsuz olduğun için değiştirmeyebilirsin. Mutlusundur ve mutluluğunu arttırmak istersin. Mutluluğunu paylaşmak istersin. Mutluluğu arttırmak için çalışırsın. Yani mutsuz olmak da seni değiştirmeye itebilir. Mutlu olmak da değişmeye itebilir. Daha iyi, daha güzel, daha faydalı olmak için. Mutlu olduğun için bunu yaparsın yani. İlla ki mutsuz olmana gerek yok. Veya mutsuzsan da o zaman bu mutsuzluğu şikayete, mastürbasyona dönüştürmeye gerek yok. Duygusal mastürbasyon. Yani önemli olan bu olumsuz duygular harekete geçirmeli seni. Anlık şikayet ederek rahatlatmaya ulaştırmamalı seni. Yani o seni sakinleştirmemeli hiçbir şey. Değiştirmeye, Düzeltmeye itmeli. Diğer türlü değişmeyecek hiçbir şey. Her şey aynı kalacak ve de sadece yaşın artmış olacak, yorgunluğun artmış olacak, hayata karşı isteksizliğin artmış olacak ve de böyle mutsuz olan bir kişi de etrafını zaten hep aşağı çekecek, etrafını zaten mutsuz edecek, etrafını yok edecek, zulmedecek, elindeki gücü kötü değerlendirecek. Elindeki gücü sadece korumaya harcayacak, gelişmeye harcamayacak. Çünkü bir e, darbe yediğimiz zaman da vücudumuz için de aynı şekilde bir travma olduğu zaman da hep güvenliğe, onu düzeltmeye, onu iyileştirmeye tüm enerjimizi harcıyoruz. Büyümeye, gelişmeye değil. O hemen o sağlık sorunu, o problemi gidermeye alıyoruz. O zaman böyle mutsuz olan bir zihin gelişmez, üretmez, zorlamaz kendine. Ancak şikayet eder koşullardan dolayı. Koşulların kölesi olur.